Pazar sabahından herkese merhaba arkadaşlar. Pazar günü de açığız. Aynı şekilde acil filamente ihtiyacı olan böyle farklı renklerde ten rengine kadar filamentlerimiz mevcut. Flamiyon'da da aynı şekilde siyah, e, yine aynı şekilde bakır renklerimiz, sarımız, pembemiz, mavimiz, bütün renklerimiz mevcut. E, gelip buradan da gün içinde teslim alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. R F üç D'den herkese merhaba arkadaşlar. Baskı işlerimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Gene bize modellerinizi atarak baskı işlerinize fiyat alabilirsiniz. Bu arada geçenki Reels videomuzda paylaştığımız o müşterimizin attığı maske gene aynı şekilde boyama hizmetimizde mevcut. Ee, genellikle böyle özel boyama işlerimizde boyacılarımıza ürünlerimizi veriyoruz. Astar aşaması bitti. Sonra boya aşamasına geçtik. Yine aynı şekilde solüsyonumuzu iki Reels video önce herhalde bu ürünü yapmıştık. Kaplamasını yapmıştık. Ürün gördüğünüz gibi hala parlak şekilde anlık vurup geçmiyor veya kloroformdaki gibi matlamada yapmıyor. Böyle teknik baskı işleriniz için de P E T G, A B S, P L A, T P O gene bütün malzemelerde de baskımız mevcut. Sipariş vermeniz yeterli. Bize mesaj atarak e, fiyat teklifi alabilirsiniz. Gene aynı şekilde WhatsApp grubumuza öne çıkarılan hikayelerden de katılabilirsiniz. Baskıcı arkadaşlar kendi içimizde yaşadığımız sorunları birbirlerimizle paylaşarak çözümler bulabiliyoruz. Veya işte gruba özel ekstra indirimlerimiz olabiliyor. Gene onlardan da faydalanabilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce bugün e, pazar günü ofisimize gelip bizi ziyaret edip filament alan arkadaşlar, abiler oldu. Kendilerine çok teşekkür ederiz. E, umarım memnun kalırlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrardan bay bay.